Adadan çıktı, bayiye gitti, bayiden buraya geldi. Batuhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyi, sağ ol, sen nasılsın?
Hoş bulduk, hoş geldin.
Seviyorum seni ya. Ya bu ne güler yüz ya.
Oluyor mu? Yapabiliyoruz mu abi?
Ya sen bu işi yapıyorsun ya.
Oluyor mu diyorsun?
Evet oluyor.
Hemen aldın, adadan çıkıp geldin, bayiye gittin, arabanı aldın geldin. Ne için geldin abi?
Valla anama güzel bir hediye almıştık ama yapa gelir gelmez sıfır arabayı sana teslim ettim. Şu P P F'i yap diye. Valla çok memnunum.
Detaylar, detaylar yapıldı.
Gerçek detaylar yapıldı.
Beğendin mi?
Parlak, üst tavan falan harika.
Harika. Cam görünüm yapıldı. Batuhan yine yolların kaskosu T P D garajda.
Süpersin.
Şimdi hani böyle videolar çıkıyor. İnsanlar böyle kazıyor, tuğlaya sürtüyor.
Heh. Heh.
İzlemişsindir P P F videoları.
Evet, evet.
Bizde öyle bir şey yok. Sana kimlik kartını veriyorum. Şimdi oraya da bırakıyorum. Kimlik kartını okuyorsun, okutuyorsun abi.
Heh.
Böyle arabanın üzerine betonla bir şeyler çizmeme gerek kalmayacak. Seni bütün yapmayacağız zaten öyle bir şey.
Yapma. <laughs>
Merdiven sokma falan yok öyle videolar. Ne yapacağız şimdi burada? Kimlik kartını vereceğim. Zaten laboratuvar ortamında test raporlarımız var. Bu raporlarda zaten her şey orada gözüküyor. Yani memnunsun zaten. Daha önce Defender'ını yaptın.
Ha, yaptım.
Arkamızda duruyor zaten şu anda.
Aynen. Sağ ol.
Efsane.
Efsane.
Ama memnunsun.
Çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok memnunum. Yani bu işi çok iyi yapıyorsun. Allah senden razı olsun.
Teşekkür ederim. Tekrar tekrar sağ olasın.
Seviyorum seni.
Ayağına sağlık.
Süpermiş.
Batuhan'ın aracını, annesinin daha doğrusu annesinin hediye aldığı aracı yüz doksan mikron P P F yaptık. Uzun ömürlerde kullanmasını diliyoruz. Ufak tefek detaylar yaptık. Onları da zaten şimdi Bera gösterecek. Detay olarak neler? Dodikler boyandı, tavan siyah yapıldı, cam filmleri geldi. Güzel bir uygulama yaptık yine. Güzel bir tatlı bir çalışma yaptık. Size tekrar edelim bu konuda. P P F'i test etmek için elime alacağım falçatayı, arabayı çizmiyorum. Batuhan'a da buna değindim. Kimlik kartını veriyorum müşterilerimin. Buradan Q R işlemleri de okutup zaten laboratuvar ortamında buradaki her şeyi açık ve net şekilde belli. Şu anda aracımla sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum.